Sayın Kaymakam, kıymetli misafirler. Uzun yıllar camiaya hizmet etmiş olan emekli öğretmenlerimize burada verdikleri hizmetlerinden dolayı şükranlarımı arz ediyorum. Kendilerine emeklilik hayatında aile efratlarıyla birlikte sağlık, huzur, esenlikler diliyorum. Yine aramıza yeni katılan, mesleğe yeni başlayan öğretmenlerimiz de var. Onlara da hemen bir tavsiyede bulunup konuşmamı sona erdirmek istiyorum. Sevgi ve adanmışlık mesleğine e, geldiklerini, girdiklerini kendilerine tavsiye ediyorum. Zira sevmezseniz başarılı olamazsınız. Adanmışlık ruhuyla hareket etmezseniz kalıcı izler bırakamazsınız, bırakamazsınız diyerek bu nacizane tavsiyeyi kendilerine ifade etmek istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerle başta Başöğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve şehit öğretmenlerimiz olmak üzere ahirete irtihal eden kıymetli öğretmenlerimizi saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Bu vesileyle tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Gönlümün ta derinliklerinde yücelerden yücesin. Bir kağıda, bir kendime bakıyorum. Başkalarını bilmem ama dünyanın en büyük sanatkarı inan sensin.
Hem biz köle olmanızı da değil, sadece vefakar davranmanızı istiyoruz, o kadar. Kıymetli meslektaşlarım, en zor şartlarda bile cennet ülkemizin her köşesinde ışık olan, fedakarlıkların en büyüğünü gösteren, eğitmeyi ve öğretmeyi bir ideal, Peygamberimizden bir miras olarak benimseyen arkadaşlarımın Öğretmenler Günü'nü tekrar kutluyorum. Ebediyete irtihal etmiş tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah.
Cehaletle savaşlar.
Okul yolunda taş ve ela gözde yaş benim. Serende bayrak benim öğretmenim. Davul benim, zurna benim, saz benim. Kışlar benim, bahar benim, yaz benim. Gelecekte söylenecek söz benim. Gelecekte söz benim Öğretmenim.
Sonsuz emeklerde, iyilikte can bulan evlatlarda, umutla yarınlara, kutsal bir yolda, kıvançla öğretmenim ben.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, bunu yürekten inanıyorum ki bugün ben ve arkadaşlarım öğretmenliğe aday olmanın yanı sıra bir milletin geleceğini değiştirmeye aday olduğumuzun bilincindeyiz. Bu duygularla hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum, saygılarımı sunuyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı
görev ve sorumluluklarımı bilerek
görev ve sorumluluklarımı bilerek
bunları davranış halinde göstereceğime
bunları davranış halinde göstereceğime
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
namusum ve şerefim üzerine yemin ederim.
Obalarından göçen anneler, Türkmen obalarından göçen anneler, Ne yuvalar kalmış ne de haneler, Ne de bize deseler, bize deseler.
Teşekkürler. Öğretmenler Günü kutlu olsun.